Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
İşimiz muhabbet, efkarı yok bunun.
Arada bir dilimiz sürçer ise affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun. Arada bir dilimiz sürçer ise affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
<laughs> Ay, sayın seyircilerim, ben neymişim de haberim sonradan oldu. Televizyona çıkınca varlığımın farkına vardım. Siz sevgili seyircilerime varlığım armağan olsun. Bir gecede şöhret oldum. Telefonlarım susmak bilmedi. <laughs> Ne teklifler görseniz, arkadaşlık teklifi edenler, evlenme teklif edenler, para teklif edenler. Ben neymişim be abi? <laughs> Kuaföre gittim, kapıda karşıladı. Fırına gittim, fırıncı beni içeri aldı. Ekmeğimi tandırdan aldı. Sokakta havam bir değişti ayol. Vallahi şöhret güzel şey doğrusu. Benim buraya çıkmamı istemeyen birkaç televizyon yöneticisi olmadı değil. İki kol kırıp birkaç bacak ayırınca konu kendiliğinden halloldu. <laughs> Gülme! Gülme! Geçen günde beni şişman çıkarmışsın. Sabote etme beni. Gelirsem kırarım kemiklerini Sedat. Özellikle şu basenlerimi zayıf çek. Bak, eğer beni güzel çekersen sana kendi ellerimle ıspanaklı börek yaparım. Çok güzel mezeler yaparım. Her neyse, benim sohbetime doyum olmaz. Sedat, Sedat, sana ne kadar hoş çocuk olduğunu söylediler mi he? Hadi siz programı izleyin sevgili izleyenlerim. <laughs>
Aa, yavrum evladım, ben sana misafirlikte uslu dur demedim mi? Hay elleri kırılasıca.
Değmeyin canım, çocuktur, kızmayın Allah aşkına.
Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer. Az sonra.
Şehrin içindeyim. Alo. Lan Brek. Lan oğlum niye uzaklaşıyorsun meclisten bu kadar? Ya bunun yaptığı da saçmalık ya. Bu kadar uzaklaştırır mı lan meclisten? Brek.
Milletvekillerinin keyfi yerinde. Milletvekilleri haberlerde.
Olur böyle vakalar, polis gider yakalar.
Amirim herhangi bir ipucu yok mu acaba?
Onları sen kaçırdın. Bana bak, sen kendini cezalandırsana. He?
Haklısın. Dolu tabancayı da kendim için kullanayım bari.
Bestami'yi kaçıran mafyada iç hesaplaşma. Haberlerde ve finalde.
Sakın paniğe kapılmayın. Telaş edilecek hiçbir şey yok. Yer hostesi olmak zor bir şey değildi. Sadece uçak düştüğü zaman bana ihtiyaçları oluyordu. Şu üniformalı olan benim. Nasıl, beğendiniz değil mi?
Televizyonda yerli sinema. Haberlerden sonra.
Sevgili öğretmenimiz, değerli hocamız, çocuklarımızın geleceğini hazırlayan çok kıymetli insana okul velileri birleşerek bir araba aldık.
Sağ olun efendim, çok teşekkür ederim.
Öğretmenler Haftası kutlandı. Bu gece olacak o kadar da.
Bak oğlum, git Şermin teyzenlere de ki annemler bu akşam size gelecekti. Öyle yok mok derse sakın geri dönüp gelme.
Oğlum alttan al, sakın pes etme. Hadi göreyim seni.
Yok yavrum.
Daha bir şey demedim ki.
Nasıl olsa diyeceksin. Bir şey isteyeceksin. Yoksa boşu boşuna kapı çalınmaz ki.
Annemler müsaitse bu akşam size gelmek istiyor.
Müsait değiliz.
Kestirip atma. Gelir bir kenarda otururuz.
Olmaz diyorum çocuk. Laftan anlamıyor musun sen?
Hadi teyze ya. Uyuzluk etme ya.
Şimdi ben sana gösteririm. Söyle o olanlara geleyim edeyim demesinler. Vallahi gelirlerse geldiklerine pişman ederim.
Tamam anne, söyledim, bekliyorlar.
İyi akşamlar Hatice Hanım.
Ne var? Ne istiyorsunuz?
Oturmaya geldik misafirliğe.
Çocuğa müsait olmadığımı söylediydim.
Vay kerata vay, bize tam tersini söylemiş. E neyse, hazır gelmişken içeri girip oturalım bari.
Giremezsiniz. Müdür bey toplantıda.
Hayretsiniz vallahi. Misafir kabul etmemenin de bir raconu vardır değil mi?
Kadının kocası bir dairede müdür diye bize çektiği ayaklara bak.
He vallahi.
Kim gelmiş hanım?
Recai Beyler oturmaya gelmişler. Ne diyorsun, alalım mı?
Selam Recai Bey. Ne kadar kalmayı düşünüyorsunuz içeride?
Bir saat ya. Tamam tamam, yarım saat söz.
Ya, girin bari.
Bari.
Hanım, sigarayı kaldır bakayım.
Ha.
Zahmet etme yenge, yenge zahmet etme. Benim paketim yanımda, öksürtüyor beni. <laughs> Nasılsınız bakalım Hüdayi Bey? Ne var ne yok görüşmeyeli beri?
Sana ne?
<laughs> Öylesine sordum işte.
Arkana yaslanma, kıracaksın koltuğu.
<laughs> Özür dilerim, pardon. Dalmışım da. Biz misafirler için 3-4 tane tabure yaptırdık. Oraya oturtuyoruz onları.
Buyur bey. Bir tane daha alsaydın.
Kaldır şimdi, kalk.
Hanım sana zahmet şu bizim kolonyayı çıkarıver. Teşekkür ederim. Dök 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 daha dök dök. Yeter.
Ah bey, şekerimiz bitmiş yine, almayı unuttum.
Neyse canım neyse. Oh Hüdayi Bey, bugünlerde de hava epey soğudu değil mi?
Boş boş konuşma Recai Bey.
Ah şekerim, biliyor musun dün ne oldu, dur sana anlatayım.
Ya senin bu hanım manyak mı Recai Bey? Bize anlatma hanım, bize ne ya?
Aa, yavrum evladım, ben sana misafirlikte uslu dur demedim mi? Hay elleri kırılasıca.
Değmeyin canım, çocuktur, kızmayın Allah aşkına.
Hay Allah, böyle çocuk olmaz olsun. Canavar canavar.
Ne yapayım ya?
Buyurun. Buyurun Hüdayi Bey.
Ne bu Recai Bey?
100.000 lira vazonun tazmin parası.
Olmaz Recai Bey, rica ederim. Olur mu şey? Olur mu şey? Komşulukta böyle şey olur mu? Rica ederim, ayıp olur. Ayıp olur, olmaz. Olmaz zaten 100 bin lira olmaz. Ben onu geçenlerde 200 bin liraya aldım. Sıkıyorsun onu ver Recai Bey.
Buyurun Hüdayi Bey.
Teşekkürler Recai Bey. Gel çocuğum, şimdi bu kaseyi kır. Bu 600 bin lira Recai Bey.
Otur evladım, hiçbir şeye elini sürme.
Şermin Hanım, tuvaletiniz ne tarafta acaba?
Ha. Şu tarafta.
Şunun arkasından bak. Tuvalete gidiyorum diyerekten mutfağa gidip de yemekleri yutmasın.
Doğru doğru.
Hüdayi Bey merak etmeyin. Bizim hanımın öyle alışkanlıkları yoktur. Hem biz yiyeceğimiz yemeği de yanımızda getirdik.
İyi etmişsiniz. Size bir de yemek ikram edeceğimizi düşünmediniz herhalde.
Herhalde canım, biz de olsak vermezdik. O eskidenmiş efendim, eskiden.
Takip ettim, merak etme, tuvalete gitti.
Kalk ikimize bir çay yap da içelim hadi.
Efendim eskiden evlere böyle misafirler davet edilir. Börekler açılır, çörekler yapılır, ikram edilirmiş.
İnanılır gibi değil vallahi.
Benim dedem ballandıra ballandıra bir anlatıyor ki şerefsizim duysanız aklınızı kafanızı yersiniz.
Canım efendim olur şey değil. Ha, yaptım yengen.
Hı hı.
Ve taşlara maçlara sıçratmadın inşallah. Lan rahatladın. Heh.
Hı.
Evde biriktir biriktir gel burada yap. Heh. Ver bakayım şu kolonyayı. Sen de bir çay yap içeceğim hadi.
Olur.
Buyur bakalım yenge hanım. Ha.
Sizin bu evde tuvalet kaç para azizim?
Bir şey diyeceğim, 5000 lira.
5000 lira mı?
Tabii.
Vallahi bu memlekette yaşanmaz oldu.
Canım neden yaşanmıyor? Bu özel tuvalet. Şahsa mahsus tuvalet.
İkimizin çayları hazır bey. Getiriyorum.
Ay canım, eline sağlık benim yavrum.
Buyur bey. Afiyet olsun canım.
Oh yenge eline sağlık. Çok güzel görünüyor.
Şahane.
Termosumuzu getirseydik şimdi biz de çay içiyor olacaktık.
Canım iki bardak çay için koskoca termos taşınır mı? Bardağı kaça bunun yenge?
3000.
5000 beş.
3 mü 5 mi?
Canım 5000. Büyük reis benim 5000.
Aa, 5000 lira çok pahalı, ben içmem.
Canım bir bardak alır yarı yarıya içeriz.
Ben de istiyorum abi, ben de.
Yengesi oğluma bir paşa çayı yapar mısın? Açık olsun 2500 lira veririz.
2500 lira olmaz.
O zaman hepsi kalsın.
Efendim yani Allah insana misafirin de hayırlısını versin. Bir çay yüzünden pazarlığa oturuyorlar insanlar.
Ya.
Recai yemeklerimizi çıkarıp yiyelim mi ne dersin?
Sen istersen ye canım, benim canım pek istemiyor.
E ben de aç değilim, sonra yeriz.
Oo, vakitte epey olmuş. Artık size müsaade.
Biraz daha otursaydık.
Hatta yatıya falan da kalsaydık.
Ya.
Yok canım, hatta biz gidelim siz kalın. Şimdi polis çağırır attırın sizi dışarı. Yallah.
Tamam tamam Hüdayi Bey, biz kaçıyoruz.
Bunu saymayız, bir daha da beklemeyiz.
Biz de sizi beklemeyiz ve de gelmeyiz.
Tamam hadi.
Seni bir öpmeyeyim.
Hadi öpme öpme.
Tamam hadi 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 yallah anca gidersin hadi. Hadi yallah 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 yallah.
Hadi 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 hadi.